Evet arkadaşlar. Ya kediler elimdeki kitapları, defterleri, mama, yiyecek falan sandılar, etrafıma toplandılar da. Ya bu tür şeyleri Antalya'da yaptım ama arkadaşlar Ankara'da bunu yapmak daha zor. Ankara'nın çok eleştirilmesinin sebebi de bu olabilir. Burası biraz yani insanlıktan fazla nasibini alamamış bir şehir. Çok materyalist ve biraz iklimiyle de alakalı, işte yaşayan insanlarla da alakalı. Yani Antalya'nın da çoğu yönünü eleştirebilirim ama bazı yönleriyle sanki Ankara hepsinden daha kötü. Bu mevsimde ayrıca Antalya, Adana gibi yerler daha güzel olabilir iklim açısından en azından. Derken Avrupa'yı da seller götürüyor. Hep dillerden bahsediyoruz. Biraz da normal hayattan bahsedelim. Gerçekten Avrupa'ya neden herkesin yazın gidip izdiham oluşturduğunu anladım. Çünkü bir sürü yerde sel olmuş. Bir tane Katanya'dan görüntü çıkmış. Millet de okumamış köşeyi. Ben de okumamıştım. Venedik mi falan diye herkes yorum yazmış ama aslında Katanya olduğu yazıyor. Sicilya'da bir şehir aslında. Sonra Fransa'da bir yeri su basmış. Ne bileyim Cinque Terre, bu turistik yerlerde sürekli seller akıyor. Ben anlamadım ki. Bu mevsimde o zaman Avrupa'yı gezen yandı yani. Fiyatlar da mı ona göre ayar- ayarlanıyor diye düşünüyorum. Ya yazında izdiham oluyor. Kimse bir yere giremiyor falan. Yani bu çok konuşulan bir konu da. Biraz da talih meselesi. Belki de bazı insanlar hani sene seçimiyle ilgili. Yani bu sene sel var ama belki önümüzdeki sene, bir sonraki sene belki de istatistiksel uyarlama yapmak gerekiyor. Selden sonraki yıllar gitmek gerekiyor arkadaşlar. Her yıl sel olma ihtimali imkansız yani matematiksel olarak. Biraz da küresel ısınma, iklim bozulması falan gibi şeyler doğru olabilir. Bir de deprem, iklim gibi şeyler insanlar tarafından simüle, simüle edilmesi yani böyle biraz insanların iklimle oynaması ne derece mümkün bilmiyorum. İnsan teknoloji o kadar güçlü mü ama insanın aklına böyle şeyler gelmiyor değil. Evet, gerçekten çok sakin. Sanki bir şeyler öğretmek için Ankara'da daha ilginç bir yer yok gibi. Gü- gü- Ses filtrelemesi çok iyi ama trenlerin çalıştığı saatte aynı şey değil. Aşağıdan tren gelince görüntü, görsel olarak fena değil ama böyle gümbür gümbür burası neredeyse sallanıyor. Çok gürültü oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu gece yeterli gibi. Bir küçük bir video da aşağıdan yapalım. Şarjımız da az zaten. İyi geceler. Have a nice day. Bye.